Evet arkadaşlar, uzun bir ara sonra tekrar sizleyiz. Arkadaşlar bizim tavuklarımız 5-6 gündür yumurtayı kesti diye düşünüyorduk. Bir tavuğun odunların altına girdiğini gördük. Şu an bunu sizle paylaşacağız. Hint tavuğumuz da yumurtayı kesmişti. Burada zula olduğunu fark ettik. Şimdi sepet getirir misin? Sepete toplayacağız. Hintlerimizi ayıralım. Bu Hint. Bu da Hint. Küçük olanlar Hint olur zaten. Bunlar bak büyük büyük ataks yumurtası. Herkes bilir zaten ataks yumurtasını. Büyük olur böyle. Heh. Maşallah maşallah. 5-6 gündür bakıyoruz 3 yumurta, bakıyoruz 2 yumurta yuvada. Bu ne dedik? Sonra fark ettik. Aslında kardeşim bir tane tavuğun buraya girdiğini söyledi.
1,
2 3 4 5 6 7 adet ataks yumurtası. Evet. Şimdi bunları ayıracağız sonra. Evet.
8, 9, 10, 11, 12, 13.
12, 13. 6 adet de Hint yumurtamız. Evet. Daha önce biraz sarsıldı. İnşallah yumurtalar kırılmadı. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Kardeşimin odunların çadırının altına girdiğini gördüğü tavuk. Birincisi bu. Bunu gördüm dedi. İkincisi de bayağı siyahlı bir tavukmuş. Bu da Hint yumurtaların babası. Bu da Hint yumurtaların annesi. Aynı kan. Kardeşler. Daha 8-9 aylık yeni ötmeye başladı horozumuz. Tavuğumuz da kanlı yumurta veriyor. Kardeşimin gördüğü ikinci tavuk da gidiyor şu an.